Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl otomatik tarla yapılır onu göstereceğim. Hemen şöyle bir örnek göstereyim. İlk başta şalteri kapatıyoruz. Kapatınca arkadaki sular buraya geliyor ve sular buradaki tohumları hunilerin içine atıyor. Sonra makinemizi açınca sulara baskı uyguluyor. Pistonlarımız ve tarlamız yine boş alana geliyor ve hunilerimizin içinde buğdaylarımız ve tohumlarımız buraya geliyor. Yani burada oluyor. O zaman hemen otomatik tarlamızın yapımına geçelim. Ben telefonda oynadığım için şöyle yapıyorum. Telefonda çünkü daha zor koyuluyor. 4 tane piston koyuyoruz. Şu şekilde yere doğru bakacak şekilde. Sonra buradan çıkıyoruz. Bu altları kapatıyoruz. Sonra arada bir blok kalacak şekilde boşluk bırakıyoruz. Buraya tam 5 blok getiriyoruz. Şuraya tam 1, 2, 3, 4, 5. Ondan sonra yine burada da bir blok bırakıyoruz. Arada. Yine burada da bir blok. Burayı da yine 5 blok yapıyoruz. Ondan sonra şuraya ikinci blok koyuyoruz. Şuraya şöyle çekiyoruz. Redstone'larımızı pistonlarımız üzerine gelecek şekilde koyuyoruz. Ve şu arkadan şöyle üçlü olacak şekilde götürüyoruz ve şuraya getiriyoruz. Buraya şalterimizi koyuyoruz. Böyle açılıp kapanıyor. Ondan sonra şuraları kapatıyoruz. Ondan sonra şu arkalara su koyuyoruz. Sonra şalterimizi açıyoruz ve suyun gelmesini engelliyoruz. Ondan sonra buraları kazıyoruz. Buraya su koyuyoruz. Bir dakika, hemen şurayı kapatayım. Ondan sonra şuraların üzerini kapatıyoruz. 2 blok şeklinde. Ondan sonra tam şalterin yanındaki bloğu koyuyoruz şöyle. 6. bloğu. Buraya hunilerimizi koyuyoruz. 4 tane huni. Ondan sonra şu boş yeri çapalıyoruz. Yani burası tarlamız olacak. Ondan sonra buraya ekiyoruz. Ben hemen tohumlar büyüsün diye kemik tozu kullanacağım.
Sen onların kurasını tamamen kesiyorsun.
Evet, burası oldu. Şimdi hemen testimizi yapalım. Şalterimizi kapatıyoruz. Ve su geliyor. Buraya akıtıyor. Ondan sonra şalteri geri kapatıyor, açıyoruz. Ve tarlamız yine boş oluyor. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadar. Minecraft'ta daha çok otomatik bir şeylerin yapılmasını istiyorsanız abone olun ve videoya artı 50 like istiyorum. Yani siz ne kadar like atarsanız ben de o kadar size otomatik Minecraft'ta bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bye, görüşürüz, bay bay.